Wonderful chance.
Merhabalar sevgili NoFax beşin takipçileri, ben Umut. Eğer bu seriye gönül verdiyseniz, verdiğimiz onca emeğin farkındaysanız ve bu kariyer hoşunuza gidiyorsa sizin için çok önemli bir video. Çünkü Denizli Spor'umuz, yeşil siyah renklerimiz Avrupa sahnesine çıkacak bu, bu videoda. iki bin iki iki bin üç efsane sezonunu tekrar yaşatmak, hatta mümkünse o başarının üstüne çıkmak istediğimiz bu senede UEFA ön elemesinde kimle karşılaşıyoruz biliyor musunuz? Vålerenga. Vålerenga Norveç ekibi. Avrupa'da geçmişi olan bir takım. Ama bir Denizli Spor mu? Evet, aslında Denizli Spor'a rakip olabilecek bir takım. Öncelikle Yeni Malatya ile oynayacağız. Sonra yanlış hatırlamıyorsam deplasmana gideceğiz. Evet, Norveç deplasmanında gol veya goller arayacağız. Orada bir gol sıkıştırırsak biz Denizli'de bunları ezeriz. El Libertador Stadyumunda. Denizli El Libertador Stadyumu. Ege'nin incisi. Trabzon'da oynuyor aynı zamanda. Gdansk'la. O da sanırım Macar ekibiydi, tam emin değilim. Sonra da Başakşehir'le oynayacağız. Biz videolarımızda üçer maçlarla gidiyoruz biliyorsunuz. Şimdi benim kafamı en çok karıştıran şey rotasyon olacak, onu söyleyeyim. Çünkü lig de çok önemli. Avrupa'da çok önemli. Yani şunu söyleyeyim. üç kulvarı Türkiye Kupası ile beraber beraber götürebilecek kadroyu oluşturduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Ama henüz bir iki maça çıkma şansım oldu takımda. Carbonero en iyimiz gibi gözüküyor. O yüzden Vålerenga'ya sadece onu saklayacağım ben. Carbonero, Carbonero'nun yerine Appiah'ı oynatacağım. Car- Carbonero'yu yedeğe bile almak istemiyorum. Ya da yedekte kalsın ya. O kadar da değil. <sighs> Vallahi onun dışında hadi Nuri'yi çıkarıp Murawski'yi de alayım. Hadi Nuri'yi de kullanırız diye. Beklerden de Apa yerine Dionku'yu oynatayım ama ya onun dışında da pek çok değişiklik yapmak istemiyorum ya. Vallahi sponsorluk düşünür müyüz? sekiz yüz yirmi üç kişi az değil. Her neyse böyle gideceğiz bakalım. Bu arada kadro çok şişmiş. Özellikle santrafor çok şişmiş. Santrafor rotasyonu çok şişkin diyenleriniz oldu. Haklı. Allah Yarı ve Metehan'ı gönderdim. Kiralık sözleşmelerini sonlandırdım. Kadromuz bu arkadaşlar. Bununla devam edeceğiz. yirmi beş yirmi altı kişilik bir kadro. Malatya karşısına çıkalım bakalım. Başımıza neler gelecek. Haydi. Evet. Ligde bir maça çıkmıştık.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Trabzonspor'u deplasmanda üç bir yenmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam üç gol attığımız kesin.
Perfect playing conditions.
Şimdi Malatya karşısında kazanırsak eğer Denizlispor bu sene gümbür gümbür geliyor demektir.
Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon. And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Haydi bakalım. Appiah.
And you can feel the atmosphere already, Lee.
Appiah. Appiah ne yapıyorsun oğlum?
This should be A very significant occasion.
Murawski'ye.
Yeah, thanks, Derek.
Çok iyi başladık.
Should be a good game, this one.
Murawski geçen sene on gol atmıştı.
I always wanted to start the game on the front foot, fast play, force the opposition to respond.
dokuz on gol atmıştı ligde. Onun katkısı çok önemli.
Hopefully we get that from the start of this match.
Nuri'yi dinlendirdiğimiz bugün de. Hadi bakalım. Evet, Denizlispor'un baskısı çok daha iyi. Onu hissedebiliyorum.
Yalcin.
İyi basıyoruz. Ama rakip de buna göre daha iyi pas yapıyor.
Donald.
Niyeyse böyle bir saçmalık var.
And attempting the through ball.
Gördüğünüz gibi. Yani.
There it is.
Müdahale etmem mümkün değil şuna.
A delightful start to this match.
Şuraya bak.
Just what they were hoping for.
Başlangıçtan itibaren adamlar Barcelona gibi. Yani tamam ulan FIFA.
So the match is reached.
Bizde o. Murawski.
They've given it away.
Olcan. Olcan çok iyi girdi.
It is a decent-looking attack here.
Olcan yap arkaya yap ya. Yap ya. İndir abicim. İndiremedi.
Well, a sloppy clearance.
Ozan.
What can the opposition do with this?
Bir de öyle bir lig ki Galatasaray yani bir kere yenildi ya otuz dört maçta.
Thierry Bifouma.
Şans yok yani. Her maçı alacaksın anasını satayım.
Appiah.
En tersi de Olcan bomboş ama oraya kadar atamayız.
And very deftly.
Ozan kal orada, kal orada, kal orada.
Donald.
Bravo. Bu kadar.
Really a very poor ball.
Hap ya kaçaydın iyiydi be. Neyse.
Murawski.
Hadi bakalım. Murawski gidiyor. Murawski. Murawski çok iyi çekti. Retegui. Murawski atar mıyız?
Showing, and it's a quality pass.
Attık. Çok iyi girdi Murawski.
It has to be. And he has just fractionally misfired.
Abi o gol olmalıydı.
Attenson.
Carbonero'yu alacağız galiba. Öyle gözüküyor. Alfa Yano.
Thierry Bifouma.
Alfa. Bifouma hiçbir şey senin karşında. Bu kadar. Bu kadar.
Good idea, that particular move, but not to be.
Hadi bakalım yürü Onazi. Olcan kaç abi artık. Yürü.
And providing width.
Retegui.
An important interception.
Olmadı. Yedek santraforumuz Ricky Jake Jones ve Losada. Losada'ya şans vermemiz lazım. Öyle gözüküyor. İyi bir, iyi bir potansiyeli var o çocuğun. Appiah yürü. Haydi bakalım. Yine geliyoruz. Yine geliyoruz.
Now, let's see what they can do here.
Golü yedikten sonra moral olarak çökmedik. İyiyiz. Elimizden geleni yapıyoruz. Haydi Agu. Arka direğe Olcan'a gider mi bu top?
Now he must favour the cross. It has gone over the touch.
Ulan dokunmasaydım. <laughs> Hareket edemiyoruz.
And scope for the cross. And Bifouma on the ball.
Ulan biz Trabzon'a üç golü nasıl attık?
Useful cross towards the near post.
Bak çıkardığımız yere bak topu ya.
They've gone and scored again.
Daha kötü başlayamazdık herhalde.
The visitors' possession stats are brilliant.
Maç öncesi sorsanız
And what that does, it just relaxes the team. If you've got the ball, you enjoy the ball.
bu kadar kötüsünü tahmin edemezdim yani.
And they're turning it into goals as well.
Hadi Murawski. Retegui kaçabilirdin. Yine yine uyuyorsun.
Teamwork might be the key.
Uyuyan bir santraforumuz var. Ozan'a muazzam bir top.
Oh, a lovely ball.
Ozan at. Al topu, al al al.
And they've only gone wide.
Al topu.
That finishing touch.
Alamadım. Güzel. Retegui bak sana söverken güzel asist yaptın.
Well, here it is again.
Kusura bakma kardeşim.
It's just a perfectly weighted ball in behind and not a bad finish either.
Ozan'ın hücuma katılması çok önemliydi.
Great goal.
Henüz sevineceğimiz bir gol değil.
Well, two one it is here.
Denizlispor'a yakışmaz bunlara sevinmek.
Appiah
Retegui kaçabilirdin, yine uyuyorsun. Yine uyuyorsun. Appiah geliyor ama.
manoeuvring his way forward.
Appiah. Çok iyi be.
And a very good challenge.
Şebake kaldı orada. Ozan ye Gökhan Töre'yi. Yapma yapma.
Strength and control, a big part of his game. Can they do something positive on the counter-attack? Others to play it to.
Gökhan çok rahat geliyor.
Donald.
Çok rahatlar. Müdahale edelim.
An attack full of promise.
Bravo. Appiah ye onu. Beyler. Orada o kadar pas yapmamaları lazım.
Moving the ball nicely, looking for that final pass.
Offside. Hadi devre bitmeden.
Just drifted into the illegal position, offside in the opinion of the officials.
Atınç. Appiah kaçabilir misin? Denemiyorsun bile. Neyse.
The electronic board has been held aloft.
Son iki dakika ilk yarıda.
Two additional minutes here.
Onazi gidiyor. Retegui. Retegui. Onazi'nin önüne. Oğulcan'a.
Oh, a perfectly timed pass.
Oğulcan. Onazi. Vur. Olmadı.
Tremendous block.
Olmadı. Doğruları yaptık. İlk yarının sonunda gol bulmak için.
And so it is the first half story.
Ama olmadı. Valerenga maçı öncesi bizi çok uzun ve zorlu bir ikinci yarı bekliyor.
Will he finish? Oh, he's found the net.
Panik yap lan biraz. Çok güzel.
They've got it now. What can they do? Looking to take on the shot.
Ya şut fake'iydi o ya. Of!
He continues to make hay. He's had to go for it. Wins the ball. And a significant block following that cross.
Abi sen ne yapıyorsun offside'de o esnada? Niye oradasın sen?
Well, just couldn't keep himself.
Gökhan Töre bizde maytap geçiyor.
This could be an interesting avenue.
Maytap.
Targets to aim at. No spillage.
Ne yapsın? Retegui ne yapsın abi?
Promising sequence. And there could be one back here.
Ozan vur. İkinci golü de Ozan attı. Değişikliğe bakalım. Abi Ozan'ın o atakları olmasa gol atamayacağız ha. Appiah'ın yerine Carbonero'yu alacağım. Etkili olabilir.
Him in this game.
Retegui Ozan ikilisinden geldi yine ikinci gol.
No way for the opposition to contain him. And no wonder he's off celebrating.
Çok iyi kaçıyor lan herif.
Well, we can take another look at this.
Ve çok sağlam vuruyor toplara.
There's nothing much the keeper can do. Close range finish, really good play, and he does.
Yarım saat var haydi. Carbonero'ya atacağız topları. Kaptığımız her topu. Kapabilirsek. Alfa kal orada kal.
Thierry Bifouma.
Kal yapma yapma. Herif içeriye doğru sarktı ya. Yapma. Aferin.
Tremendously strong in the tackle. Ozan Tufan.
Hadi iyi çıktık lan.
Onazi.
Carbonero'ya atıyorum o zaman. Kötü top. Kötü top abicim ya. Yapma Onazi be.
Throw-ins given.
Ah! İçeride kimse yok.
Emphasis on getting the ball forward.
Offside.
Well, he did.
Bakalım. İki değişiklik daha yapabiliriz. Dionko Apa değişikliği yapalım. Başka da kimi alabilirim? Onazi Nuri yapalım hadi.
Patient enough build-up.
Atınç dikkatli.
Can they carve out a chance?
Dikkatli.
Well, you know, I don't think the goalkeeper will be the slightest bit bothered by that effort.
Bomba. Ben hiç Denizli stoperin savunma hattını böyle görmedim bugüne kadar.
Well, he won't want to watch that on the replay, I tell you.
Yazıklar olsun. Bak nereye gitti top bak. Bak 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 bak.
Thierry Bifuma.
Hadi lan.
Magnificent challenge to win it back.
Yürü lan. Yok öyle yürüyecek durumu yok.
Şahin.
Gol!
Surely. Well, there it is.
Mükemmel gol oldu lan.
For you, having been
Ulan hiç beklemiyordum Nuri'nin onu kaybetmemesini. Of, acayip stresim, görüyorsunuz, hissediyorsunuzdur.
Well, when you come to a game, you want to see skill like this.
Şuraya bak.
It's absolutely brilliant dribbling.
Ne zorlandım be.
The defender is all over the place.
üç üç.
What a goal.
Böyle bitmez bu maç.
Well, if you enjoy high-scoring contests, this has been the game for you.
İki takım da lige hazır değil. Ben size o kadar söyleyeyim. İki takım da savunması kan ağlıyor yani. Ah!
Kjartansson.
Ne yapıyorsun?
Well, he's going to be disappointed with that pass.
Wood o neydi? O neydi Wood? Bitirdin bizi.
Can he open the door? Well, it was fired straight at the keeper.
O neydi abi?
A chance maybe from the wide position. And this could win it. Wonderful chance. And a pretty straightforward stop for the goalkeeper there.
İnanamıyorum Retegui'yi. Hadi, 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 hadi. Çıktı. Son şansımız. Malatya bir değişiklik daha yapıyor. Gökhan Töre'yi çıkardı.
Substitution time it is. Chalayan.
Hadi Apa yürü.
And the referee has added on two minutes of stoppage time. And a good-looking ball.
Olmadı be.
Straight down the throat of the opposition.
Agu kal orada. Kimse yetişemiyor. Heh. Vallahi üç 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 üçtür bu maçta.
And there it is, the final whistle.
Kötü oynadığımız bir maçtı. En azından bir puan aldık. Nedir? Yenemiyorsan yenilmeyeceksin. UEFA Avrupa Ligi playoff turunda, yani gruplara kalma turunda Vålerenga deplasmanına gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bizim için önemli. Ben Yusuf'e teklif var. Feyenoord'dan. Normalde satardım da orada e, alternatifimiz pek yok. Yani Wood var, Ben Yusuf var, Mustafa Yumlu var, Atınç var. Zaten başka oyuncumuz yok. Mecbur devam. Vålerenga deplasmanına bakalım nasıl bir kadroyla çıkabileceğiz. Evet, aşağı yukarı ideal kadromuzda çıkar- çıkabiliyoruz. Yani Atınç'ta çok az bir yorgunluk var. Ama devam edeceğim onunla. Ama bundan iki gün sonra Başakşehir maçımız var. Ona tamamen başka bir kadroyla çıkacağız. Olsun. Biz şu maçtan gol yemeden ayrılırsak bence önümüz açık. Haydi arkadaşlar. Dualarınız benimle olsun. Ay, Vålerenga'dayız. Vålerenga'nın stadyumu.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
Derek Ray ve Lee Dixon'ın maç anlatımıyla benim için çok önemli.
Perfect playing conditions.
Nuri Kaptan.
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary position is Lee Dixon.
Nuri Şahin sonradan girdi oyuna.
And a very significant occasion in this knockout cup competition.
Büyük katkı verdi. Ozan Tufan. Yani orta sahamızla ayakta duruyoruz.
It's the first leg match coming up.
Bu maçta da onlara çok ihtiyaç duyuyoruz.
Every reason to believe this will be excitingly.
Haydi bakalım.
No back four.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Oğulcan çok iyi kaçtı. Haydi bakalım.
End product or not.
O.
They could nudge in front.
Ulan çok iyi girdik ya.
Easiest of situations for the keeper.
Daha iyi bir şut. Onazi. Gol olur.
Over it comes.
Retegui vur.
And nothing positive comes of it, unfortunately.
Dön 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 dön. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ver Retegui'ye. Retegui. Ver Carbonero. Carbonero yürü. Trabzon maçında olduğu gibi.
Moving into the advanced position.
Arka direkte Oğulcan. Atar mıyız oraya?
Will he play it in?
Apaymış pardon. Yok mu faul? Yani net fauldü.
Unable to keep the ball that time.
Net fauldü net. Topla alakası yoktu.
Now they've lost it.
Carbonero. Onazi'ye. Onazi'ye. Onazi ver Carbonero'ya.
Can they take the lead? Well, what an opportunity, but really good defending, you've got to say.
Abi Retegui giden topların hiçbiri.
Might be able to set up the chance. Alas, a wild, wild attempt.
Well, after that effort, I'm not sure whether he's right or left-footed.
Takımda bir gerginlik var. Benden kaynaklanıyor ama. Benim gerginliğimden. Sirayet ediyor yemin ediyorum. Çok güzel.
And he takes on the shot.
Bravo beyler.
Chalayan.
Bravo bravo bravo. Her şey yolunda. At Oğulcan'a. Aferin Ozan. Çok güzel top ya. Yürü lan.
He might be able to profit from the wide position.
Carbonero'ya.
Crossed in the direction of the back post.
İyi yükseldi yine de. İyi yükseldi o boyuyla.
And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Nuri yer misin onu? Yiyemedik. Ya.
Looking confident with the ball at his feet.
Abi içinden geçiyorlar bizim adamların ya. O nasıl oluyor?
Opportunity to deliver the cross. And fisted away with the game level.
Kornere çelmen.
Let's see what...
Oğulcan kaç. Retegui kaçtı. Oğulcan.
Chalayan. It's there for him. Wide of the target, and he's going to be...
Şutlara bak ya.
Ozan Tufan.
Sonra yiyeceğim bak, ben biliyorum kendimi.
Moving the ball forward with purpose.
Aa!
Be in terms.
Uh, all will be forgiven if he gets the winner, though.
Abi Denizlispor santraforunu yedi kez topla buluşturuyorsa o gol atacak. Yani Real Madrid değiliz biz. Devamlı top atamayız sana. Attık mı değerlendireceksin.
It's here.
Hadi bakalım. Güzel toptu.
Space afforded him.
Çok iyi alıyor önüne ya.
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one, second half.
Of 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 of.
Not much defensive cover there on the flank. Pulls it back. And that's sound goal.
Carbonero geliyor.
He's got space.
Can they get themselves in front here? And a pretty straightforward stop for the goalkeeper there.
Yeah, weak shot straight at him.
Çarptırayım dedim ama o da olmadı.
No.
Çok iyi. Onazi kaç. Onazi. Onazi. Onazi vur.
Can he finish this?
Onazi.
Whatever it takes to keep them out.
Çok iyi girdiler araya be. Bravo.
And that was a very fine read.
At Carbonero'ya.
Oh, a perfectly timed pass. Not to be this time. Now they've lost it.
Ah!
Play in this match.
İlk kez geliyor Valerenga. İlk kez.
Looking confident with the ball at his feet. Moving the ball effectively. Aware of the threat, solving the problem.
Çok iyi çıktık.
Ogenyi Onazi, Shaheen. Well, he's got plenty of space on the flank here.
Çık abi çık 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 çık. Rezalet. Çık. Kim girecek? Ricky Jade Jones'u alacağız başka. <laughs> Oğulcan çık, Sako gir. Carbonero kalsın. Nuri'yi çıkaralım, Muravski'yi alalım. Üç değişikliğimizi yapalım ve gol atalım artık şunlara lütfen.
Straight forward for looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Hadi orada bitsin bu atak. Lütfen Apa. Lütfen. Ah!
It's opening up for them.
Aman. Huu.
Ogenyi.
Of. Penaltı.
And the referee has pointed to the spot.
Penaltı da ben penaltı atamıyorum.
A penalty it is, and a chance for them to forge ahead.
Kim penaltıcımız? Onazi mi?
He's now got to be extra careful.
Abi çok kritik. Bize belki de Avrupa Kupası'nda grup aşamasının
A verbal warning rather than a caution here.
Yeah, the next one, he knows where he's going in the book.
kapılarını aralayacak gol. Carbonero. Şöyle vuruyorum. Sonra seçiyorum.
And the keeper denies them from the spot. He cuts it back. Looks promising, this. Tremendous block.
Aman diyeyim.
Working away patiently, looking for an opening.
Oh, içeride bir sürü adam var.
What can he do from here? Real danger. Can't miss, surely.
Ah.
And he's fired over the corner.
Abi.
And from the wide position.
Bitir.
It has to be. Oh, he's failed. And very deftly cut out.
Hadi Sako yürü.
On
Hadi.
room to maneuver on the wing. Pulls it back. We wondered if a goal was forthcoming, but it has arrived now.
altmış altıda doğdu gönüllerin efendisi, yeşil Clock has been broken.
Well,
Not long to go now. How will that affect the opposition?
Onazi. Sako Onazi işbirliği. Ne varsa yine eskilerde var.
Well, there's all types of goals, spectacular headers, overhead kicks.
O kadar önemli bir gol ki bu.
This is a simple one, but it still adds up to a goal on score sheet.
O kadar önemli bir gol ki deplasmanda. Şimdi yemiyoruz, hadi bitiriyoruz maçı.
The opening goal of the game then.
Tüm Türkiye ayakta şu anda. Ege ağlıyor. Ağlıyor Ege.
Murawski. Space on the flank.
Hadi Carbonero. Yorulmuşsun kardeşim, görüyorum. Hadi Ricky J'de. Ricky J dokun.
Well, let's see about the cross. Can they put it away?
Well, Derek, the clock is ticking. The crowd are doing their bit, trying to get the players forward to try and get this goal.
Hadi bitirelim şu maçı şöyle ya. Daha iyisi olabilir miydi?
And so the referee confirms that this first leg is officially over
Olabilirdi. Olumlu bakıyoruz. Gruplara kalmamız için inanılmaz önem taşıyan bu playoff turunda. Gittik deplasmana. Avrupa'dayız. Gol yemedik. Bir de gol attık. Ve çok iyi oynadık. Lechia Gdansk bir, Trabzon üç. Polonya takımıymış, Macar değil. Uf. Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Şimdi de Başakşehir maçı var. Ayala'ya Ayala'yı hala gönderemedik. Stadella'dan, İtalya'dan teklif var. Umarım gider. İyi olur onun oynaması. on altı yaşında ve altmış ortalaması var. Yani gelecek vaat ediyor. Başakşehir deplasmanı. Lige şöyle bir bakalım. altıncıyız. Galatasaray üçte üç. Fenerbahçe üçte üç. Yani biz bunlarla nasıl başa çıkacağız hiç bilmiyorum. Başakşehir de üstümüzde şu anda. Onlar da ikide iki yapmış. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız ve rotasyon yapmak zorundayız. Haydi beraber yapalım. Şimdi Retegui'yi oynatmayacağım bir kere. Losada'yı oynatacağım orada. Oğulcan'ın yerine Dembele'ye şans verelim. Nuri oynasın. Ozan'ı dinlendirelim. Tolga Ciğerci oynasın orada. Onazi'nin yerine de Mert Hakan'ı koyacağım, oynasın. Agu Novak. Atınç kesinlikle dinlenecek. Ben Yusef. Wood oynasın. Apa da oynasın. Carbonero'yu çıkaracağım. Onun yerine de Appiah'la oynayacağız. Yedekleri şöyle bir gözden geçireyim. Evet, durum budur. Kadromuz bu. Yani Başakşehir maçına yedek kadroyla çıkmak ancak benim yapabileceğim bir şeydir ama Valerenga maçını düşünüyorum. Şu anda kendimi Avrupa'ya verdim. Lig gerçekten neredeyse imkansız gözüküyor arkadaşlar. Yani o kadar maçı biz puan kaybetmeden nasıl tamamlayabiliriz ki? Bizim de bir bütçemiz var. İnsaf yani.
today.
Ama dediğim gibi üçte üç yapmaya başladılar yani.
This really should be a belter of a game, Lee.
Well, I'm excited about this one.
Kaybetmiyor takımlar.
Great atmosphere in here.
Sadece Galatasaray'la uğraşıyorduk geçen sene.
Everybody looking forward to this game, especially me and you.
Şimdi bir de Fenerbahçe eklendi. Hadi Tolga yürü. At Appiah. Appiah yetişir mi?
And the lineup for the home side.
Aha!
If you like wingers, you'll love.
Vur lan!
Can they take the lead? And you'll be disappointed to have smashed it against the woodwork from close range.
Well, it's out of play off the woodwork. It should be a goal down.
Dembele solak bir de.
His debut game, what should we be looking for from him today, Lee?
Yine bir boşluk. Yine bir boşluk.
Well, It's a great signing for me. You know I'm a big fullback fan, Derek.
Aa, Rick Karsdorp'u almış lan adamlar.
Superb all-rounder, as you have to be in the modern day.
İyi sağ bektir ha.
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
Dembele şu ana kadar skandal. O golü kaçırması zaten.
Fruitful looking attack. It's there for him. And up for grabs off the keeper.
Beyler. Nübel al onu.
Punched away.
Çok iyi be.
Going well.
<laughs> Çok güzel.
Intercept.
Hadi kaç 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 kaç.
Appiah. It's with Edin Visca.
Ben Yusuf. Helal olsun.
Crucial interception amid impending danger.
Tolga. Appiah yürü. Yürü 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 yürü.
Plenty of running room in the wide position.
At adama. Losada.
Will it lead to the goal that puts them ahead?
Losada harika girdi. Losada. Mükemmel gol.
And a goal it is, the opener in this game.
Mükemmel gol ya. Ya bir santrafordan beklediğin soğukkanlılık ve son vuruş becerisi.
Well, deep inside, that's the most credit he could have been saved. But now the opening goal's gone in.
Bu kadar. Aferin Appiah, aferin Losada.
Tactics have got to change.
Olay budur. İker'di değil mi bu kardeşimizin ismi?
Well, here it is, a striker's bread and butter, the simple finish, but it's the positioning that...
Harika çekti ve istediğim plasa ya.
As you can see, the visitors haven't had too much of the ball, but they won't mind with that. They're winning this game. They're sucking their opponents onto them, and with the pace they've got in midfield and up front, they're really causing problems.
Çok iyi. Yürü Novak. Oha, Novak ne kadar ağır çıktı. Ama güçlü.
Doughty defending to win the ball back. And it might be.
Appiah bitir.
And it's gone in.
Gol be.
The teams separated by
Helal olsun Novak.
You cannot say they don't deserve it.
Boz baykuşlar ıslıklıyor, duyuyorum. Yedek kadro.
Obviously, it's attacking, Derek, but it's the patience in the box I like.
Novak helal olsun sana. Muazzam çıkardı lan. Appiah ters ayağıyla.
Credit his instinct, just waiting for the ball to come to him.
Plasa istedim çünkü ondan istediğimi yaptı. Sol dış vurur diye düşündüm.
It's going their way, two nil.
Çok önemli gol. Çok önemli gol. Üstüne yatacağım bu skorun valla.
Shield it.
Bravo bravo. İyi savunduk. İyi savunduk.
And a chance for him on the flank.
Apa kal orada. Aman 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 aman.
And scope for the cross.
Novak.
Clattered away. A chance then for the respective managers to address their charges.
Müthiş bir ilk devre.
Room in the wide position. Well, let's see about the cross.
Ne güzel orta lan.
And in it goes! The perfect header!
Yani izledik böyle sessiz izledik.
Exactly what they were looking for.
Orta yapacak hiçbir şey yok. Crivelli de buna nasıl vurdu ya?
Well, Derek, it's all about the cross.
Bu ne ya?
It's perfectly weighted, and he...
Ya saçma.
Has moved to Inter now.
<laughs> Olacaklar birden Real Madrid. Bak görün şimdi.
Well, Derek, a fee of around forty million pounds is being bandied around. That places a huge responsibility on the player's shoulders.
Bak kapamıyorsun şu anda top. Top kapman mümkün değil.
Can he carry that load?
It's got to be! Well, there it is. Real resilience for you, having been two goals down.
Allah belanı versin. Kimin bilmiyorum ama versin yani. İlk yarı oynadıkları oyunla alakası yok. Başakşehir'in oynadığı oyunun inanılmaz oynuyorlar ya.
Can they switch to an even higher gear?
Tiki taka. Onu da alacak herif.
Well, not a cross that will live long in the memory.
Korner ver lan.
Goal kick.
Ahmet Demir'i almışlar Antep'ten.
Irfan Can Kahveci. Crossing possibilities.
Karsdorp iyi oyuncu o. Abi her topa vuruyorlar.
And heading it just
İleriye de Losada'nın yerine Ricky Jade Jones. Herifler geliyor. Belki uzun topla. Hadi bakalım.
in full control of the ball here.
Keepers contribute as a corner here. They will now make use of their substitutes bench. This is why we adore this game. Late drama, and now they're in front. Well, it's there for him.
O nasıl bir gol?
And given away.
Ne hissedeceğim bilmiyorum bu maçtan sonra.
That's it. The referee brings the action to an end.
Bu videodan sonra. Böyle insan bir şeyler engelliyormuş gibi hissediyor.
County defend.
Yok öyle bir şey ama. Yani hakikaten olacak şey değil. Bir puan durumuna bakalım, bitirelim videoyu. Ya. Ya. O kornerden yediğimiz gol neydi Allah aşkına? Adam böyle durduğu yerde vurdu. Tamam Şikörtel eyvallah da bu mudur ya? Bakalım puan durumuna. Sekizinciyiz. üç maçta bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Şimdiden beş puana çıktı fark. Henüz Fenerbahçe ve Galatasaray'la oynamadık. Göztepe ile oynamadık. Öyle düşünelim. Göstereyim size. Sonraki videoda kimlerle oynayacağız? Valerenga maçımız var. Bariz. Ondan sonra Göztepe, Galatasaray ve Ankara Gücü. Sonra Beşiktaş falan filan, Antalya, Konya, Fenerbahçe öyle gidiyor. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken sekiz yüz yirmi üç kişiydik. Yeni gelenlere hoş geldin diyorum. Zaten bizimle olanlara da saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha iyi olacağız söz. Haydi hoşçakalın.